Reşat Hoca bir baksın derim ben.
Tamam. 10 cc daha verelim hemşire hanım. Bu arada hastanın ailesiyle irtibat kurdunuz mu?
Hayır efendim.
Alo, Nedime Hanım'ın telefonu. Merhaba, iyi günler. Ben Doktor Sinem Sipahi. Nedime Hanım şu anda hastanemizin acil bakım ünitesinde gözetim altında. Ben kiminle görüşüyorum acaba? Heyecanlanmayın, anneniz kalp krizi geçirdi. Hemen hastanemize gelmeniz lazım.
Beyefendi acil girişi buraya park edemezsiniz.
Anahtar üzerinde ne yaparsan yap. Merhaba. Annem buradaymış. Kalp krizi geçirdi, acildeymiş.
Annenizin adı?
Nedime Kurtuluş. İlgilenen doktor Sinem Hanım. Telefonla görüşmüştük, beni bekleyecekti.
Odası bir üst katta. Aa, bakın orada arkası dönük olan.
Tamam, teşekkürler. Doktor hanım. Doktor hanım. Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Ben annem için telefonda görüşmüştük.
Ha, Nedime Hanım.
Evet. Bakın sormaya korkuyorum.
Yok yok, hiç korkmayın. Annenizin durumu şu anda kontrol altında. Merak etmeyin.
Öyle mi? Görebilir miyim onu?
Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Teşekkürler.
Kullandığınız bir ilaç var mı?
Tansiyon ilacı, bir de acil durumlar için dil altı hapı.
Evet.
Anne. Anneciğim.
Merak etme, merak etme.
Annem ne oldu sana böyle?
Ufak bir şey, iyiyim, merak etme.
Geçmiş olsun beyefendi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tanıştırayım Reşat Hoca. Annenizle Reşat Hocamız ilgilenecek.
Memnun oldum hocam. Volkan.
Sizinle biraz konuşabilir miyiz?
Tabii ki, elbette.
Lütfen, lütfen doktor bey. Ne konuşacaksanız benim yanımda konuşun. Ben yaşını başını <laughs> almış, mutlu bir insanım. Her şeye hazırım.
Pekala. Kalbe kan pompalayan damarlardan dördü tıkalı. Yani bypass elzem. Durum özeti bu.
Ya tek çözüm bu mu?
Evet bu. Başka uzmanlardan başka görüşler alabilirsiniz ama dünyanın neresine giderseniz gidin farklı bir şey söylemeyeceklerdir size.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Tekrar geçmiş olsun.
Bu arada şu an bu konuşmayı doktor hanım sayesinde yapıyoruz. Anneniz ilk atağı yolda yakalandı. Sinem'in tesadüfen oradan geçiyor olması büyük şans. Sizi ambulansa hastaneye getiren de Sinem. Yolda kalbiniz iki defa daha durdu. Sinem'in müdahalesiyle...
Hocam öğrencilerini şımartmayı çok sever. Ben sadece işimi yaptım. Lütfen abartmayalım. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Girebilir miyim?
Buyurun.
Ben size sadece...
Oturmaz mısınız?
Tabii teşekkür ederim.
Lütfen. Ne karar verdiniz hocamızla?
Ameliyat.
En doğrusu.
Bu arada demin geçiştirmek istediğiniz konuya gelince... İltifattan pek hoşlanmıyorsunuz galiba.
Evet, biraz.
Erdemli insanların meziyeti. Bu da bir iltifat oldu galiba ama.
Biraz öyle oldu.
Ya bir insan hayatı için teşekkür etmek çok cılız bir iltifat belki ama... Ya insanın elinden başka bir şey gelmiyor. Annem ameliyatı atlatır mı bilmiyorum ama... Ya sonuç ne olursa olsun... Onunla bu dünyada birkaç saat daha... Ya belki birkaç dakika daha geçirebileceğim. Bunun için size minnettarım. Çok teşekkür ederim tekrar.
Estağfurullah.
Görüşmek üzere. Ben buradayım anneciğim.
Sen hep çok iyi bir evlat oldun.
Bundan sonra da olmaya devam edecek, bir yere kaçtığı yok Nedime Hanım.
Görüşürüz.
Bak delikanlı, doktorlar bu tip laflar etmeyi sevmez. Hele bu kapının önünde. Ama ben anneni sana getireceğim. Tamam mı?
Endişelenmeyin. Reşat Hoca yurt dışında uluslararası bir üne sahip, gerçekten işinde çok ilgili bir cerrah. Anneniz emin ellerde, güvenin bana.
Eminim öyledir. Ama ya elimde değil. Sonuç olarak bir hastane koridoru burası. Hatırası kötü. Ben 3 sene önce eşimi kaybettim. Yine böyle bir hastane koridoru. Yine bir ameliyathane kapısı önü.
Yani size kötü geleceğine inanıyorsanız başka bir yerde bekleyin isterseniz yani.
Doğru, haklısınız. Burada kahve içebileceğim bir yer var mı?
Tabii, olmaz mı? Bir kafeteryamız var. Size bir kahve ısmarlayayım hastanemiz adına. Hem biraz rahatlamış olursunuz.
Çok makbule geçer.
Buyurun.
Anne? Doktor bey nedir durumu?
Korkulacak bir şey yok. İyi geçti ameliyat.
Oh.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Gözünüz aydın.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.